Arkadaşlar kapıya doğru değil de şöyle çekerseniz.
Afra Hanım nasılsınız? Çok kısa konuşalım mı?
İyi akşamlar.
Biraz önce de konuşmak istedik ama konuşamadık.
Evet, konuştuk zaten. Teşekkürler.
Afra Hanım iyi akşamlar dileyelim.
Ama konuştuk.
Hep
Teşekkürler.
Mert Bey'le olan ilişkiniz hakkında bir konuşursak.
konuştuk. Evet, şu ilişkiye bir artık bir evet deseniz Deniz Bey.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun dün akşamki gecelerde yakalandığı kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, güzeller güzeli oyuncumuz arkadaşlarıyla birlikte eğlence mekanından çıkarken görüntülendi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.